Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir içerik, yeni bir video ve bomba gibi bir gündemle karşınızdayım. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde listelerin teslimine çok kısa bir süre kala bombayı patlattı. Sarı Kırmızılılarda sürekli olarak vurguladığımız fırsat transferinde inanılmaz bir isme imza attırıldı. Napoli'nin Nijeryalı dünyaca ünlü golcüsü, dünyada şu anda aktif futbol hayatına devam eden en yetenekli forvetler arasında ilk 5'te gösterilen ve bonservisi yaklaşık 100 milyon euro olarak belirlenen Victor Osimhen'i İstanbul'a getirdi. Kısa süre içerisinde de resmi imzalar atılacak ve kendisi 45 numaralı formayı giyecek. Galatasaray dünya gündeminde bir numaraya oturmayı başardı. İnanılmaz bir transfer hamlesi. Bundan önceki dönemde yönetimi yapmadığı hamleler ya da hatalı olarak iletişimde tercih ettiği yöntemler dolayısıyla çoğu kez eleştirmiştik ama Osimhen hamlesi herhalde Galatasaray futbol tarihinde ya da Türk futbol tarihi de atılan en büyük transfer imzası ve dünya tarihine de gerçekten geçti. Bir kez daha vurgulamak gerekiyor. O yüzden burada emeği geçenleri de kutlayalım. Nasıl eleştirdiysek burada da hakkını teslim etmek gerekiyor. Kesinlikle inanılmaz bir operasyon ki böyle bir ismi Galatasaray'a kazandırmak, Türk futboluna kazandırmak daha doğrusu çok büyük bir başarıdır. Peki bu transfer operasyonu nasıl yürüdü? Galatasaray'da en çok merak edilen konu, sosyal medyada sürekli olarak aldığımız mesaj, orta saha transferi, stoper, kanat, yani Galatasaray toplam kaç hamle daha yapacak? Jakobs'la beraber Osimhen imzası sonrası kısaca bunlara değineceğim ve ayrılması gündemde olan isimler. Evet, Süper Lig'de ya da Türkiye'de transfer dönemi devam edecek ama UEFA Avrupa Ligi'ne liste teslim tarihi ne zaman? Önce bu konuyla başlayalım. Çok kafa karışıklığı var. UEFA'nın resmi sitesinde yapılan açıklamada da 4'ünü 5'ine bağlayan gece. Yani 4 Eylül saat 00.00 ayın 5'ine geçerken o saat aralığında UEFA Avrupa Ligi'nde takımların vereceği listeler tamamlanmış olacak. Şampiyonlar Ligi için ayın 3'ünden 4'üne geçilen gece, UEFA Avrupa Ligi'nde ise 4'ünden 5'ine geçilen gecede teslim edilecek. Türkiye saatindeki uygulama sebebiyle Türkiye saatiyle 01 olarak bundan bahsedebiliriz. Önce bu kafa karışıklığına son vermek gerekiyor. Çünkü burada çok önemli bir ayrıntı var. Birazdan ondan da sizlere bahsedeceğim ama Osimhen'le başlayalım dilerseniz. Yaklaşık 100 milyon euro demiştik. Napoli'de son dönemde kadroya girememesi, yeni sezonda tercih edilmeyecek olması, Suudi Arabistan'a transferinin gerçekleşmemesi, ilgilenen kulüplerle bir türlü imza atılamaması ve Galatasaray ve transferde geç kaldı ama öyle bir fırsat transferini bitirdi ki hani gündemi alt üst etti. İnanılmaz bir oyuncudan bahsediyoruz. Herkes isim ilk çıktığında pek inanmadı. İtalya basınında ortaya çıkan iddia üzerine biz hepimiz tabii ki sonrasında detayları da öğrenmeye başladık. Ama Galatasaray yönetimini de bundan önce nasıl Hermoso konusu eleştirildi, Jelert konusu eleştirildi, daha önce Due konusu eleştirildi. Yürütülen iletişim stratejisi sebebiyle biliyorsunuz sosyal medyada da çok fazlasıyla bahsedilmişti. Ama Osimhen konusu bu kadar hızlı aksiyon alınması böyle bir dünyaca ünlü golcüde en azından kutlanması gereken bir yön. Tekrar bundan bahsetmek istedim. Galatasaray dün gece saatlerinde İstanbul'a getirdi. Sabaha karşı daha doğrusu İstanbul'a getirdi. Sağlık kontrolleri tamamlandı ve şimdi merak edilen konu Galatasaray'da Okan Hoca nasıl bir taktik değişikliğe gidecek? Tabii ki farklı opsiyonlar var ama İcardi var. Sakatlığı ne kadar sürecek? İşte Osimhen var. Osimhen dışında şimdi Batshuayi var. Nasıl bir hücum hattı organize edilecek? Bu bir tabii ki tatlı sıkıntı. Çünkü elinizde İcardi, Osimhen ve Batshuayi gibi oyuncular varsa hepsini bir arada oynatmak istersiniz. Okan Hoca'yı da böyle tatlı bir sıkıntı, tatlı bir ufak kriz bekliyor ki hani her teknik adam böyle durumlardan hoşlanır. Böyle problemleri çözmek ister. Çünkü büyük sorunlarla karşılaşabilirsiniz ama bunlar çözmek için kafa yoracağınız, istekli olacağınız sorunlardır. Galatasaray'da İcardi ve İcardi ile beraber Osimhen en uçta forma giyecek. Zaman zaman formasyon değişikliğinden bahsedebiliriz. Buna göre de hamleler yapılacak. Yani belki de Galatasaray'ın son 2 sezondur oynadığı oyundan tamamen farklı bir döneme geçişi izleyeceğiz. Bunun için tabii ki süreye ihtiyaç lazım ama yıldız oyuncular kadromuzdaysa Osimhen gibi, İcardi gibi, Torreira gibi bu yıldız oyuncular bu taktik değişikliğe de çok çabuk adapte olabilirler. Osimhen transferi tabii detaylar çok merak ediliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaraylı yetkililerle yani yaptığımız konuşmalar sonrasında geri dönüş maddesi gibi bir durumun söz konusu olmadığından vurgulandı. Bu çok önemli. Neden? Osimhen bu arada Galatasaray'da 6 aylık forma giyse de çok önemli bir etki yaratacaktır. Yani 6 ay ya da 1 sene bazı eleştiriler gördüm. Ben şahsen katılmıyorum. Böyle bir transferin tadını çıkartmak gerekiyor. 6 ayda olsa 1 senede olsa Galatasaray'a neler katabilecek ki bundan sonraki süreçte neler yaşanabilecek? Biraz anı yaşamak bu dönemde önemli. Osimhen gibi bir oyuncu geldiyse önce sahada onu değerlendirmek gerek. Geleceğiyle ilgili vereceği kararlarda değil. Ancak sezon sonuna kadar kalır mı gider mi? Bu biraz parantez açık. Devre arasında gelebilecek, istediği kulüplerden gelebilecek bir teklif olursa değerlendirmek isterse ben şundan da bahsedeyim. Burada Galatasaray'da bir ücret kazanabilir. Bunun da detaylarından daha sonraki videolarda bahsedeceğim ama sezon sonuna kadar kalma ihtimali ayrılma ihtimalinden şu an için çok daha kuvvetli. Devam edelim. Galatasaray bu transfer için ne kadar bir bütçe ayırdı? Osimhen'in maaşının 6-7 milyon euroya yakın bir dilimi, bendeki bilgi bu şekilde, Galatasaray Kulübü tarafından karşılanacak. Bir yıllık kiralık ve Osimhen'in kiralanması için de hiçbir ücret ödenmedi. Bakın bunlar transferde atılabilecek en doğru adımlar. Böyle bir dünya yıldızını bedelsiz kadronuza katıp maaşının belli bir bölümünü karşılayarak transfer ediyorsanız bu çok kritik bir süreci doğru şekilde yürütmektir. Gardi bu operasyonun içinde yer alan geçtiğimiz yıllarda Galatasaray birçok oyuncu kazandıran isimlerden bir tanesiydi. Belki de son dönemde onunla beraber hareket edilmesi de bu yıldızın sarı kırmızı formayı giymesine sebep oldu. Taraftarlar çok mutlu doğal olarak çünkü ilk günden itibaren transfer yapılmasını istiyordu. Neyse bu konuyu uzatmayalım. Şimdi geçelim diğer oyunculara. Galatasaray kaç transfer daha yapacak? Bu UEFA listesinden de bahsedeceğim sizlere. Bir kere önce o kritik bölümden bahsedeyim. Şampiyonlar Ligi 3'ünü 4'üne bağlayan gece, UEFA Avrupa Ligi 4'ünü 5'ine bağlayan gece. Arada bir günlük bir fark var. Ve Galatasaray'ın ilgilendiği orta sahalar, Galatasaray'ın ilgilendiği kanat oyuncuları, işte o fırsat transfer dönemi burada başlıyor.
Şampiyonlar Ligi listesine takımlar, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek takımlar orta saha kanat mevkisinde bazı isimleri dahil etmezlerse, ki Galatasaray yönetimi şu an burayı da takip ediyor görüştüğü oyuncular dışında, o görüştüğü isimlerden de bahsedeceğim. Burada birçok oyuncuya yeniden teklif yapılacak. Çünkü kulüplerinde Şampiyonlar Ligi'nin listelerine yazılmadığı için ayrılma ihtimali bulunan isimler de var. Yani Galatasaray burada bir yandan görüşmelerini sürdürüyor, bir yandan da Şampiyonlar Ligi listesine yazılmama ihtimali olan isimler açıklandığında ya da yazılmayacak isimler açıklandığında onlarla ilgili aksiyon alacak ki çok doğru bir strateji burada riskli olabilir ama işte o riski aldığınız zaman Osimhen gibi bir yıldızı da kadronuza katabiliyorsunuz. Bir yandan da görüşmeler devam ediyor. O yüzden bu gece Şampiyonlar Ligi'ne yazılmayan ne kadar önemli isim varsa Galatasaray'ın transfer listesinde olan, Galatasaray'ın ilgileneceği bu konuyu da yakından takip etmekte gerek var. Çünkü yani gerekiyor. Çünkü benim aldığım bilgi bu yönde. Hani Galatasaray bir yandan orta sahalarla, kanat oyuncularıyla görüşüyor ama bir yandan da burayı takip ediyor. Benim de yani kulübe yakın kaynaklardan aldığım bilgi bu şekilde. Geçelim orta sahalara. Rabiot çok konuşuluyor. Rabiot ile ilgilenen çok takım var. İşte Galatasaray'ın fırsat transferi olarak beklediği isimlerden biri bu. Şampiyonlar Ligi listesini teslim edecek takımlar ve bunun dışında bazı devler, işte Milan kulübünden bahsediliyor, bunun dışında Real Madrid'den bahsediliyor, farklı takımlardan da bahsediliyor. Bu takımlar Rabiot'u transfer etmezler, Şampiyonlar Ligi'ne yazmazsa o zaman Galatasaray için tabii ki eli güçlenecek diyebiliriz. Ama Rabiot'un hala talipleri var. Hala Türkiye ilk tercihi değil. Bunun dışındaysa yıllık maliyeti çok yüksek bir rakam. Bendeki bilgiler 8 milyon euroların çok daha üstünde Rabiot'un yıllık maliyeti isteği ki kontrat imza paraları. Rabiot'da genelde 2 yıllık imzalar attırabiliyorsunuz. Böyle bir süreçten bahsedebilirim ama hala masadaki oyunculardan biri. İşte o bahsettiğimiz Şampiyonlar Ligi listesi, Avrupa devleri eğer bu transferden çekilirse Galatasaray'ın önü tamamen açılır. Domino etkisi böyle bir şey. Diğer isimlere geçelim dilerseniz. Dün sosyal medyada bir paylaşımda bulunmuştum. Sadece Osimhen için değil, Galatasaray İtalya'da farklı oyuncular için de temaslarda bulunacak diye o isimlerden hemen sizlere bahsedeyim. Aylar önce Kazan Dairesi'nde de bahsetmiştim. Farklı noktalarda da programlarda bahsetmiştim sizlere. Weston McKennie ismi. Dün sosyal medyada söylediğim oyuncuydu. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. O süreci de sizlere anlatacağım. Weston McKennie ile Ağustos ayının sonlarına doğru yaklaşık 2 hafta önce Juventus kulübü sözleşme uzattı. Neden? Amerika'dan bazı oyuncuyla ilgilenen takımlarla transferi gerçekleşmedi. İtalya Serie A'da kalma ihtimali vardı. Ancak yıllık maliyeti yüksek olduğu için hiçbir kulüp 5 milyon euronun üstünde o maliyeti karşılamak istemediği için o transferler de gerçekleşmedi. Premier Lig orada da çok yüksek ücretler talep ettiği için gerçekleşmedi. Weston McKennie. Okan Hoca'nın geçtiğimiz yılda listesinde olan, scout ekibinin takip ettiği oyunculardan bir tanesiydi. Listedeki en kuvvetli adaylardan biri. Yeni ismi yeni çıkan bir oyuncu değil. Önce onu söyleyeyim. Galatasaray'ın aylardır yani o geniş listesinde yer alan oyunculardan bir tanesinden bahsediyoruz. Bir yıl daha kontratı uzatıldı. Galatasaray'ın burada kuvvetli adaylarından bir tanesi kendisi. Ancak yalnız değil. Bunun dışında mesela Galatasaray'a önerilmiş oyuncular da var. Kim bunlar? Menajerler tarafından yeni değil. Haftalar önce Galatasaray'a nasıl Mangala isminden bahsettim sizlere. Olimpik Lyon'da oynuyordu. Şimdi İngiltere Premier Ligi'nin yolunu tuttu.
Yine Juventus'ta oynayan Arthur Melo ismi Galatasaray'a önerilen oyunculardan bir tanesi olarak söyleyebilirim. Yine bir önceki videoda biliyorsunuz hani kulüplerden resmi teklif gitmeden o oyunculardan sizlere bahsetmeyeceğim ama Chelsea'ye bakalım, onun dışında Premier Lig'e bakalım demiştim. Ancak mckennie listedeki en kuvvetli adaylardan biri. Arthur Melo yine menajer aracılığıyla önerilmiş bir oyuncu. Ancak bunlar dışında Fabian Ruiz ismi biliyorsunuz dünden beri sosyal medyada fazlasıyla konuşuluyor. Onun için de şunu söyleyeyim. Yani Galatasaray burada bu isimler dışında da birçok oyuncuyu takip ediyor. Birçok oyuncuyla ilgileniyor. Fransa'da Cherki ismini biliyorsunuz dillendirmiştim. Orada bahsettiğim oyuncu Mangala'ydı. Henüz Fabian Ruiz için de bir girişim yapılmadı. Onu da hani buradan net dille söyleyebilirim. Ama transferin ilerleyen saatlerinde durum biraz netleştiğinde tabii ki değerlendirilecek oyunculardan biri. Ama listede yok mu derseniz Galatasaray'ın uzun süredir listesinde takip ettiği yıldızlardan biri. Bundan da bahsetmekte fayda var. Jhon Arias konusu. Jhon Arias için istenen bedeller 10 milyon euro deniyor ama bu geçen yılki bedelde. Benim duyumum Jhon Arias için hani 14 milyon euronun çok daha üstünde bir rakam talep ediliyor. O yüzden o transferin gerçekleşme ihtimali zor. Bir diğer sebepse oyuncu şu an milli takımdaydı. Yani geçtiğimiz hafta milli takımdaydı. Bunun dışında bonservis bedeli hem Kolombiya'da bir takımda hem Brezilya'da şu anda oynadığı kulüpte. Yani %50 %50 gibi bir, bildiğim kadarıyla aynı Richard Rios'ta olduğu gibi bir durum söz konusu. Peki Galatasaray orta saha dışında Galatasaray kaç transfer yapacak? Hemen buna geçeyim sizlerle. Şimdi Galatasaray Jakobs'u kadrosuna kattı. Onunla ilgili plan da var. Onu da anlatacağım sizlere. Bunun dışında Osimhen'i kadrosuna kattı. Peki kaç transfer daha olacak? Galatasaray bir orta saha, bir kanat oyuncusu ve bir stoper takviyesi yapmayı daha düşünüyor. Yani ben iki transferin olma ihtimali çok yüksek görüyorum ama hep altını çizdiğim o bir stoper konusu, bu bir stoper konusu hala gündemde ve yapılma ihtimali son derece kuvvetli. Yerli mi yabancı mı olacak? Orada birazdan UEFA'da bahsedeceğim kriterler aslında aklınızdaki soru işaretlerinizi netleştirmenize de yardımcı olacak. Kanat transferlerine geçelim. Kanat transferi için de hani biliyorsunuz Sassuolo'da oynayan oyuncuyla ilgili çok fazla haber yapıldı. Ben hani çok yüksek bir bedel istendiğini söylemiştim zaten. Galatasaray satın alma opsiyonu kiralamayla 13 milyon euroya kadar çıkmıştı ama henüz netleşmiş bir durum yok. Ama Galatasaray mutlaka bir kanat transferi yapacak, bir transfer gerçekleştirecek. Zaha ayrıldı, Kerem ayrıldı. Galatasaray'ın şu an kanat bölgesinde oynayacak opsiyonlar azalmış durumda. Tabii ki Okan Hoca'nın bu sezon 3-5-2'de kullanacağı kanatlar geçtiğimiz yıl gördüğümüz Kerem Barış kanadı gibi değil. Plan değiştiğinde orada farklı oyunculara şans verilecek. Stoper, orta saha ve kanat transferi mutlaka beklenen bir durum. UEFA listesine yazılacak isimlerin ben kanat ve orta saha olacağını düşünüyorum. Geçelim takımdan ayrılan oyunculara. Kerem Aktürkoğlu, katıldığım yayınlarda aylar öncesinde Kerem'in Galatasaray'da bu sezon kalmayacağını dillendirmiştim. Bundan sürekli bahsetmiştim. Dün transferle ilgili tüm detayları Twitter'da zaten hani dakika dakika aktardım ama burada bir kez daha tekrar edelim.
Benfica kulübü Galatasaray'a 11 milyon euro teklif ediyor. Benfica Kerem Aktürkoğlu'nun Avrupa'da başarı hedefleyen, planı projesi olan takım olarak değerlendirdiği kulüplerden biri olduğu için tabii ki bu teklifi kabul ediyor. Galatasaray da bu teklifi kabul ediyor. Özel uçak ayarlanıyor. Kerem Aktürkoğlu Portekiz'e gitmek üzereyken Benfica kulübü bonservis bedelinin 9-10 milyon eurolara düşmesi için Kerem'in aracı olmasını istiyor. Ancak Kerem Aktürkoğlu bunu katiyen kabul etmiyor ve reddediyor. Neden? Çünkü Kerem için burada en kritik konu Galatasaray'ın menfaatleri. Evet, Benfica iyi bir kulüp. Evet, Benfica Kerem'in tercih ettiği bir kulüp ama Kerem'in önceliği Galatasaray'ın istediği ücreti burada kazanması, iyi bir bonservis bedeli kazandırmak. O yüzden bu konuda aracı olmayacağını ve Galatasaray'ın istediği ücreti Benfica'nın ödemesi gerektiği konusunda bir baskı yapıyor. Hatta 11 milyon euro olan bedel 12 milyon euroya çıkıyor. Bunun sebebi de Galatasaray Spartak Moskova'nın teklif ettiği 13 milyon euroya yakın bir bedel talep ettiği için. Burada da 11 milyon euro olarak başlayan ama Benfica'nın düşürmek istediği bonservis tutarı 12 milyon euro sonraki satıştan payla noktalanıyor. 7 numaralı forma başka bir oyuncu da olacak. O yüzden dün Kerem uçaktayken forma numarasından da bahsetmiştim sizlere. 17 numaralı formayı giyecek. Galatasaray'a çok önemli katkılar oldu. Çok önemli bir Galatasaraylı. Ayrılış süreci belki de kırgınlık, biraz üzgünlük ama ilerleyen süreçte tekrar güzel bir birleşme, güzel bir barışma, güzel bir bu hikayenin tamamlanması için senaryo yazılması gerekiyor bence. Kerem Galatasaray'a çok faydalı olmuş bir oyuncu. Hani böyle bir neredeyse sıfır bedelle transfer ettiğiniz oyuncunun Galatasaray'a böyle bir rakam kazandırması, bu kadar müthiş bir rakam kazandırması çok özel ve çok önemli. Giderken sergilemiş olduğu durumda kaptanlığın sadece kolda takılan pazubant olmadığını net şekilde gösteriyor. Peki başka ayrılacak oyuncular kimler? Sergio Oliveira, hemen bundan bahsedeyim. Aylardır tekrar ediyoruz. Sergio Oliveira gelen teklifleri kabul etmiyor. Kulüp şu an 2 yıllık kontratı var. 2 milyon 750 bin euro alıyor yıllık. 2 yıllık kontratının %50'sinin üzerinde bir bedeli. Yani %60'a yakın bir bedel, rakamı da vereyim. %60'a yakın bir bedeli ödeyerek yollara ayırmak istiyor. Ama Sergio Oliveira parasının neredeyse tamamını talep ediyor. Burada görüşmeler tıkanmış durumda. Yunanistan'la adı anılıyor ama Yunanistan'daki kulüpler Sergio Oliveira'nın bu bedelinin tamamını karşılar mı derseniz, benim oradaki hani arkadaşlarımla, gazetecilerle yaptığım konuşmada bu bedelin çok yüksek olduğu ve hani bu kulüplerin ancak 1 milyon euroya yakın bir bedelini karşılayabileceğini söylüyorlar. O yüzden Galatasaray hala Oliveira konusunda bir çözüm bulmaya çalışıyor. 14 Eylül'de sona erecek Yunanistan'da transfer dönemi ama Sergio Oliveira Galatasaray'ın yeni sezon planlamasında yok. O yüzden yollara ayırmak da çok önemli. Galatasaraylı yöneticiler hala görüşmelerini sürdürüyor. Bir başka merak edilen isim Hakim Ziyech. Kampa çok iyi gelmişti. İyi de performans gösterdi ama son maçlarda hayal kırıklığı yaratan oyunculardan biri. Forma şansı bulamadığı zaman mutsuz olan bir isim. Aynı Zaha gibi. Galatasaray bu sezon UEFA'da yeniden final hedefliyor. Galatasaray ligde şampiyonluk hedefinde ve 5. yıldız hedefinde. O yüzden takım içinde oynamadığı zaman mutsuz olan oyuncu sayısının minimumda kalması gerekiyor. Yetenekli bir oyuncu olabilir ama Ziyech için en büyük problemlerden bir tanesi bir sezon boyunca güvenerek performans alamıyorsunuz.
5-10 maç oynadığı zaman evet sizi şampiyon yapabilir ama o 5-10 maçlık periyot hangi döneme denk gelecek? Burası biraz soru işareti. Ben daha önce söylediğimi tekrar edeyim. Suudi Arabistan'da bildiğim kadarıyla transfer dönemi Ekim ayına kadar devam ediyor. Onu da teyitledikten sonra bir kez daha sizlerle paylaşayım. Ama Suudi Arabistan hatta çok ciddi bir pazar hala Hakim Ziyech için. Hakim Ziyech UEFA Avrupa Ligi listesine yazılır mı? Onu süreç gösterecek. Çünkü orada çok önemli bir konu var. Birazdan ona geçelim ama Hakim Ziyech'in ben Galatasaray'da yeni sezona kalma ihtimali son derece düşük görüyorum. Bunu da tekrar etmekte fayda var. Galatasaray'da transfer hamleleri en azından bu şekilde devam ediyor. İcardi Osimhen ikilisini forvet hattında beraber göreceğiz. Taraftar da tabii ki heyecanlı. Bu arada tabii ki hani Juventus'ta oynayan sadece mckennie ile beraber Arthur Melo değil bahsettiğimiz oyuncular biliyorsunuz. Hani orada farklı oyuncular da gündeme gelebilir. Filip Kostic gündemdeki oyunculardan bir tanesi. Yetenekli bir oyuncu, Avrupa Futbol Şampiyonası'nda sakatlandıktan sonra turnuvayı kapatmıştı. O sakatlık durumu biraz Galatasaray'ın transferde kafasını karıştırıyor. Juventus kendisine izin vermiş durumda. Ayrılma ihtimali kuvvetli. Sol tarafta oynayan bir oyuncu. Galatasaray onu aynı sol bek değil de 3-5-2'nin solunda kullanmayı da düşünüyor. Ama hala mckennie ve buradaki en kuvvetli adaylardan biri. Yine İngiltere Ligi'nde görüşülen oyuncular var ama McKennie'den bahsedebilirim. Casadei yine menajerlerin önerdiği oyuncular. Yani şu dönemde Galatasaray'a menajerlerin önerdiği çok fazla oyuncu var. O yüzden gündemde hepsini tek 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 duyacağız. Artık duyulmaya başladığı için ben de isimleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bunun dışında şimdi az önce bahsettiğim o kritik konu ne? 25 tane oyuncu yazabiliyorsunuz biliyorsunuz UEFA Avrupa Ligi'ne. Bu listeyi 4'ünü 5'ine bağlayan gece teslim ediyorsunuz. 8 tane yerli oyuncu yazmanız gerekiyor ama iki kriter var. Bunların 4'ü kendi altyapınızdan, 4'ü ülke altyapısından, yani Türkiye'deki altyapılardan yetişmiş olması önemli. Bunun dışında kalan oyuncular ise listeye yazabiliyorsunuz. Peki Galatasaray'daki önce yabancı sayısına bakalım. Yani bu listeye yazılabilecek oyuncular. Fernando Muslera 1, Günay Güvenç yurt dışı altyapısı olduğu için burada 2, Davinson Sanchez 3, Victor Nelsson 4, Kaan Ayhan 5. Bunlar dışında Jakobs 6, Jelert 7, Lucas Torreira 8, Gabriel Sara 9, Kerem Demirbay 10, Berkan Kutlu 11. Bunlar dışında Hakim Ziyech şimdilik söylemiyorum ama Dries Mertens 12, Osimhen 13, Mauro Icardi 14 ve Michy Batshuayi 15 oluyor. Zaten bunun dışında da 8 tane oyuncu yazmanız gerekiyor. 4 altyapıdan. Altyapıdan olan oyuncular için Metehan Baltacı, Yunus Akgün, Ali Turap Bülbül'ü yazabilirsiniz. Hani bunun dışında da tabii ki hani farklı oyuncuları da kullanabilirsiniz ama Metehan Baltacı, Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim Bardakçı ve yine az önce söylediğim gibi Ali Turap'ı değerlendirebilirsiniz. Hani Galatasaray kadrosunda söyleyebileceğim oyunculardan birkaçı bunlar ama yani şöyle altyapıda yetişmiş değil ama Türkiye'de yetişmiş. Türkiye'de yetişmiş oyuncular bölümüne Abdülkerim Bardakçı ve Barış Alper Yılmaz, altyapıdan yetişmiş Yunus Akgün, Metehan Baltacı.
Bir kez daha tekrar etmiş olayım. Galatasaray altyapısından yetişen oyuncular olarak yazabileceğiniz 4 tane oyuncuyu Galatasaray orada tamamlayabiliyor. Yunus çünkü kendi altyapısından yetişme olduğu için bu konuyu daha detaylı bir şekilde ilerleyen süreçte liste belli oldukça sizlerle paylaşacağım. Ama Galatasaray oradaki o dörtlüyü tamamlayabiliyor. Herhangi bir problem yaşanmıyor. Önemli olan ülke altyapısında yetişmiş oyuncu sayısının tamamlanması ki burada şu ana kadar Abdülkerim Bardakçı ile beraber sadece Barış Alper Yılmaz'ı yazabiliyorsunuz. Çünkü Berkan Kutlu yurt dışı altyapısında yetişme bir oyuncu olduğu için. Peki bu liste tamamlanamazsa ne oluyor? 8 kişilik bu liste tamamlanamazsa 25 kişilik oyuncu listesinde yabancı oyuncuların yazıldığı taraftan bir kişi eksiltmeniz lazım. İşte burada bazı parametreler var. Hakim Ziyech yazılacak mı yazılmayacak mı? Yeni yapılacak transferler dahil edilecekse orada yabancı kontenjanında yer mi açılacak? İşte Sergio Oliveira konusu ne olacak? Yani bu UEFA'ya teslim edilecek liste Galatasaray'ın transferdeki rotasında son derece belirleyici olacak. Galatasaray'da transfer gündemi bu şekilde. An be an gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmayı sürdüreceğim ama bu gece transfer açısından atılacak adımlarda isimlerin daha da netleşmesi açısından son derece kritik ve önemli. Videonun sonuna geliyoruz. Şöyle genel gündemi toparlamak istedim. Anlık gelişmeler olursa da tabii ki burada paylaşmayı sürdüreceğim ama çok merak ediyorum. Bundan önceki transfer süreci fazlasıyla eleştirdik ki en fazla eleştirenlerden bir tanesi benim. Ama bunun dışında Galatasaray'ın Osimhen hamlesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonra 3-5-2 için nasıl bir planlama yapılacak Galatasaray'da? Hangi taktikle oynamalı? Bununla ilgili de fikirlerinizi belirtirseniz merak ediyorum. Çünkü İsmail Jakobs'u biz sol kanat, sol açık kanat gibi düşünüyoruz ama sol ayaklı olduğu için sol stoper olarak da kullanılabilir. Yani Galatasaray'ın belki de yeni sezonda kullanacağı stoper üçlüsü Victor Nelsson, bunların yanında Davinson Sanchez ve İsmail Jakobs olma ihtimali var ama sol açıkta da oynuyor oyuncu. O sebeple bir stoper hamlesi durumları değiştirebilir. O stoper hamlesi sadece yabancı değil yerli. Neden az önce böyle bir durumdan bahsettim sizlere? Hem yerli oyuncu bölümüne yazılacak isimler Türkiye altyapısından yetişmiş. Hem bunlar dışındaysa bir başka konu yine Galatasaray'ın tamamlayacağı oyuncu sayısında Şampiyonlar Ligi'ne yazılmasa da en azından bu listede olabilecek. Yusuf Yazıcı hala hiçbir kulübe imza atmış değil. O yine Galatasaray'ın gündeminde olan oyunculardan, isimlerden biri ama öncelik değil. Yusuf'un tercihi de önce Türkiye değildi ama artık transferde kritik saatlere giriyoruz. Her an değişiklikler yaşanma ihtimali son derece kuvvetli. O yüzden tekrar edeyim. Sizin Galatasaray'ın Osimhen transferi bundan sonraki atılacak adımlar, kaç bölgeye daha takviyeye ihtiyaç var ve taktik planlamayla ilgili fikirlerinizi de yorumlar bölümünde paylaşırsanız keyifle okuyacağım diyerek videoyu sonlandıralım. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.